Galatasaray T V YouTube kanalından herkese mutlu akşamlar diliyorum. on dokuz sıfır beş ana haber bülteni ile gelişmelerle karşınızdayız. Lider Galatasaray'ımız şampiyonluk için sahaya çıkacak. Takımımız yarın akşam Fenerbahçe'yi konuk edecek.
Aslan derbi mücadelesine şampiyonluk için çıkacak. Trendyol Süper Lig'in lideri Galatasaray'ımız otuz yedinci haftada Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta pazar günü saat on dokuzda başlayacak maçı hakem Arda Kardeşler yönetecek. Haftaya en yakın takipçisi Fenerbahçe'nin altı puan önünde giren takımımız, ligin geride kalan otuz altı maçlık bölümünde otuz iki galibiyet, üç beraberlik ve bir mağlubiyet yaşayarak doksan dokuz puan topladı. İkinci sırada bulunan Fenerbahçe ise yirmi dokuz galibiyet, altı beraberlik ve bir mağlubiyetle doksan üç puana ulaştı. Aslan, Süper Lig'deki son yirmi dört müsabakada mağlubiyet yüzü görmedi. Bu sezonki tek yenilgisini on ikinci haftada deplasmanda Atakaş Hatayspor karşısında yaşayan Galatasaray'ımız, sonrasındaki yirmi dört lig maçında yirmi iki galibiyetle iki beraberlik aldı ve bu süreçteki son on yedi maçını kazandı. Yukatel Adana Demirspor galibiyetiyle Süper Lig'de en uzun galibiyet serisi rekorunu kıran sarı kırmızılı ekibimiz bu başarısını sürdürerek E M S Yapı Sivasspor'la VavaCars Fatih Karagümrük maçlarını kazandı. Seriyi ve rekoru on yedi maça çıkardı. Takımımız Süper Lig'de bu sezon sahasında oynadığı tüm maçları kazandı. Rams Park'taki on sekiz karşılaşmadan da galibiyetle ayrılan sarı kırmızılı ekibimiz, ligde sahasında puan kaybı yaşamayan tek takım konumunda bulunuyor. Süper Lig'de sahasında çıktığı son otuz beş maçta mağlup olmayan aslanlarımız, taraftarı önündeki son yenilgisini geçen sezon iç sahada çıktığı ilk karşılaşma olan Giresunspor maçında yaşadı. Söz konusu süreçte takımımız otuz üç galibiyet ve iki beraberlik elde etti. Galatasaray'ımız iç sahadaki son yirmi bir Süper Lig müsabakasını kazandı. Sarı Kırmızılı ekibimiz Trendyol Süper Lig'deki son beş maçında yirmi gol kaydetti. Aslan, E M S Yapı Sivasspor'a altı, Corendon Alanyaspor'la Siltaş Yapı Pendikspor'a dörder ve Yukatel Adana Demirspor'la VavaCars Fatih Karagümrük'e üçer gol attı.
Takımımız ligde ise otuz altı maçta seksen dokuz kez fileleri havalandırdı. Galatasaray'ımızın otuz yedi yaşındaki yıldızı Dries Mertens attığı gollerle sarı kırmızılı ekibimizin son haftalardaki galibiyetlerinde önemli rol oynadı. E M S Yapı Sivasspor'a iki, Siltaş Yapı Pendikspor'la VavaCars Fatih Karagümrük'e birer gol kaydeden Belçikalı oyuncumuz son dört haftada dört kez ağları sarstı ve ligde toplam dokuz gole ulaştı. Öte yandan Fenerbahçe maç öncesi takımımızda Lucas Torreira, Sergio Oliveira, Victor Nelsson, Davinson Sanchez, Hakim Ziyech, Kaan Ayhan ve Kerem Aktürkoğlu sarı kart ceza sınırında bulunuyor.
Galatasaray'ımız Fenerbahçe maçının hazırlıklarını bugün Florya Metin Oktay tesislerinde gerçekleştirdiği antrenmanla tamamladı. Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig'in otuz yedinci haftasında Fenerbahçe ile yapacağı karşılaşmanın hazırlıklarını bugün Florya Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla tamamladı. Isınmayla başlayan idman gruplar halinde pas çalışmasıyla devam etti. Teknik direktörümüz Okan Buruk yönetimindeki antrenman taktik çalışmayla sona erdi. Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig'in otuz yedinci haftasında yarın saat on dokuzda Rams Park'ta Fenerbahçe ile karşılaşacak. Galatasaray Fenerbahçe derbisinde görev alacak hakem Arda Kardeşler'in karnesi geliyor ekranlarınıza.
Trendyol Süper Lig'in otuz yedinci haftasında Galatasaray'ımız evinde Fenerbahçe'yi konuk edecek. Rams Park'taki derbide hakem Arda Kardeşler düdük çalacak. Kardeşlerin yardımcılıklarını Mehmet Emin Tuğral'la Süleyman Özay yapacak. Maçın dördüncü hakemi ise Direnç Tonusluoğlu olacak. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamada müsabakanın hakem ve yardımcılarının manuel olarak atandığı duyuruldu. Yapılan bu atama taraftarımız tarafından da tepkiyle karşılandı. Bursa bölgesi hakemi olan Arda Kardeşler bu maçla birlikte kariyerinde ikinci kez Galatasaray-Fenerbahçe derbisinde düdük çalacak. İki takım arasında ligin ilk yarısında Kadıköy'de oynanan derbi başladığı gibi sıfır sıfır sona ermişti. Kardeşler verdiği kararlarla camiamız ve taraftarımız tarafından oldukça eleştirilmişti. Arda Kardeşler'in yönettiği yirmi maçta Galatasaray'ımız on bir galibiyet, üç beraberlik ve altı mağlubiyet yaşadı. Sarı Kırmızılı ekibimize toplamda otuz yedi sarı, bir kırmızı kart ve beş penaltı gösteren otuz altı yaşındaki hakem, rakip takım oyuncularını kırk bir sarı ve bir kırmızı kartla cezalandırdı. Arda Kardeşler'in yönettiği on dokuz müsabakada ise Fenerbahçe on bir galibiyet, iki beraberlik ve altı mağlubiyet yaşadı. Sarı lacivertli takım toplamda otuz üç sarı kart, dört kırmızı kart ve sekiz penaltı gördü. Rakip takım oyuncularına ise bu maçlarda otuz altı sarı ve iki kırmızı kart çıktı.
Galatasaray'ımız ve Fenerbahçe tarihlerinde dört yüzüncü kez karşı karşıya gelecek.
Ezeli rekabette dört yüzüncü randevunun heyecanı yaşanacak. Galatasaray'ımızla Fenerbahçe tarihte dört yüzüncü kez karşı karşıya gelecek. Ülker Stadı'nın bulunduğu Papazın Çayırı olarak adlandırılan yerde on yedi Ocak bin dokuz yüz dokuz tarihinde yapılan ve takımımızın iki sıfır kazandığı özel maçla başlayan rekabette sarı kırmızılı ekibimiz yüz yirmi sekiz kez galip geldi. yüz kırk sekiz maçı rakibimiz kazanırken yüz yirmi üç maçta taraflar eşitliği bozamadı. Galatasaray'ımız bu rekabette dört yüz doksan yedi defa ağları havalandırdı. İki takım Süper Lig tarihinde ise yüz otuz üç kez karşılaştı. Galatasaray'ımız otuz yedi kez galip gelirken kırk dört maç beraberlikle sonuçlandı ve sarı kırmızılı ekibimiz yüz otuz gol kaydetti. İki takım arasındaki geride kalan üç yüz doksan dokuz maçta en çok görülen sonuç bir sıfır oldu ve tam yetmiş dört kez bir sıfırlık sonuç ortaya çıktı. kırk dört kez iki birlik skor alındı. Rekabette en farklı skorlu galibiyeti yedi sıfırlık sonuçla Galatasaray'ımız elde etti. İstanbul Ligi'nde on iki Şubat bin dokuz yüz on bir'de yapılan maçı takımımız yedi sıfır kazandı. Metin Oktay rekabetteki on dokuz golüyle en golcü oyuncumuz olarak ilk sırada yer alıyor. Taçsız Kral lig maçlarında dokuz kez Fenerbahçe ağlarını havalandırdı. İki takım arasındaki maçlarda en çok oynama rekoru merhum Turgay Şeren'e ait. A milli takım ve Galatasaray'ımızın unutulmaz kalecilerinden Şeren, Fenerbahçe'ye karşı kalemizi elli beş kez korurken rekabette en çok forma giyen futbolcu unvanını elinde bulunduruyor.
Zannediyorum hayati bir maç. Ee, İngiltere maçında da gördük ki peşin favori diye bir şey futbolda yok. Ancak e, Galatasaray Uzun bir kaleci vuruşu Nezimi.
İki ezeli rakip üç yüz doksan dokuz maçın sığdığı rekabette on dokuz ayrı statta karşı karşıya geldi.
Top ceza sahası içinde Müjdat. Lekazi gole pozisyonu arayıp kendisine. Topu ortaya çıkartıyor Uğur. Vuruşla top ağlara gidiyor ve gol.
Öte yandan Galatasaray'ımızla Fenerbahçe arasında oynanan son on derbiye aslan damgasını vurdu. Rekabetteki son on karşılaşmada Galatasaray'ımız beş, Fenerbahçe ise iki kez galip geldi ve üç maç beraberlikle sonuçlandı. Söz konusu derbilerde biri T F F Süper Kupa olmak üzere sarı kırmızılı ekibimiz on iki kez ağları havalandırırken sarı lacivertliler beş gol bulabildi. Galatasaray'ımız rakibine karşı ligde son iki sezonda oynanan üç maçta iki galibiyet elde ederken bir müsabaka beraberlikle sonuçlandı. Bu maçlarda Fenerbahçe gol dahi atamadı. Galatasaray'ımız şampiyonlukla tamamladığı iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda iç sahada ve deplasmanda rakibini üç sıfırlık skorlarla yenerken bu sezon Kadıköy'de oynanan ilk mücadele sıfır sıfırlık eşitlikle tamamlanmıştı.
Şampiyonluk düğümü son doksan dakikada çözülecek. Galatasaray'ımız Fenerbahçe'ye karşı her alanda üstün konumda.
Rams Park'ta üstün taraf Aslan. Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig'in otuz yedinci haftasında Fenerbahçe'yi on dokuz Mayıs Pazar günü saat on dokuzda ağırlayacak. Süper Lig şampiyonluğu yakından ilgilendiren derbi Rams Park'taki on beşinci Fenerbahçe maçı olacak. Aslantepe'de geride kalan on dört maçta beş kez Galatasaray, dört kez de Sarı Lacivertli takım kazandı. beş mücadele de beraberlikle sonuçlandı. Aslan'ın on altı golüne Kanarya on iki golle karşılık verirken son oynanan maçı ise Galatasaray'ımız üç sıfırlık skorla kazanmıştı. Puan durumunda bir ve ikinci sırada olan iki takımın karşılaşacağı maçta iki teknik direktör de bugüne dek yedi resmi müsabakada karşı karşıya geldi. Geride kalan maçlarda Okan Buruk'un başında olduğu takımlar üç, İsmail Kartal'ın yönettiği ekiplerse iki kez sahadan üç puanla ayrıldı. İki maçsa berabere sonuçlandı. Bu maçlarda Okan Buruklu takımlar on gol atarken Kartal'ın ekipleri dokuz gol sevinci yaşadı.
Galatasaray'ımız Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'la oynadığı son yedi karşılaşmada altı galibiyet elde etti. Teknik direktörümüz Okan Buruk'sa Fenerbahçe maçıyla birlikte dokuzuncu derbisine çıkacak.
Aslan büyük maçları kaybetmiyor. Galatasaray'ımız son dönemde Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'la oynadığı maçlardaki üstünlüğüyle dikkat çekiyor. Sarı Kırmızılı ekibimiz ligde Fenerbahçe ile üç kez karşılaşırken iki galibiyet bir beraberlik elde etti. Okan Buruk'un öğrencileri T F F Süper Kupa maçında da sahadan üç sıfır hükmen galibiyetle ayrıldı. Altyapısından yetiştiği ve futbolcu olarak büyük başarılar elde ettiği Galatasaray'a iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunun başında geçen Buruk, Fenerbahçe derbilerinde toplam üç galibiyet ve bir beraberlik yaşadı. Okan Buruk yönetimindeki sarı kırmızılı ekibimiz geçen sezon Fenerbahçe ile yaptığı iki derbiden de üç sıfırlık zaferle ayrıldı. Bu sezonun ilk yarısında Ülker Stadı'nda oynanan maçsa sıfır sıfır berabere biterken T F F Süper Kupa mücadelesinde sarı lacivertli takımın sahadan çekilmesiyle Galatasaray'ımız müsabakayı hükmen üç sıfır kazandı. Okan Buruk, antrenörlük kariyerinde Fenerbahçe'ye karşı Elazığspor, Gaziantepspor, Sivasspor, Akhisarspor, Başakşehir ve Galatasaray'ı çalıştırırken rakip oldu. elli yaşındaki Buruk, iki bin on yedi on sekiz sezonunda Türkiye Kupası'nda Akhisarspor'un başında Fenerbahçe ile yapılan final maçını kazanma başarısı da göstermişti. Takımımız Buruk yönetiminde Beşiktaş'la oynadığı dört karşılaşmanın üçünden de galip ayrıldı.
Geçen sezon deplasmanda siyah beyazlı rakibine üç bir kaybeden Okan Buruk'un öğrencileri derbilerdeki tek yenilgisini yaşadı. Galatasaray'ımız Okan Buruk yönetiminde çıktığı maçlarda Trabzonspor'a ise mağlup olmadı. Karadeniz temsilcisini üç kez yenen sarı kırmızılı ekibimiz bir karşılaşmada eşitliği bozamadı.
Kaptanımız Fernando Muslera derbilerde takımımızın en deneyimli futbolcusu olarak dikkat çekiyor.
Trendyol Süper Lig'in otuz yedinci haftasında Fenerbahçe'yi konuk edecek Galatasaray'ımız puan alması durumunda yirmi dördüncü şampiyonluğunu ilan edecek. Takımımızda on üç sezon Takımımızda on üçüncü sezonunu geçiren Fernando Muslera bu sezon ligde otuz beş müsabakada kaleyi korudu. Tecrübeli file bekçimiz bu sezon sadece bir lig maçını kaçırdı. Kalesinde yirmi dört gol gören Muslera, süre aldığı müsabakaların on yedisinde kalesini gole kapattı ve kendisine ait olan bir sezonda en çok maçta gol yememe rekorunu geliştirdi. Galatasaray'ımıza iki bin on bir iki bin on iki sezonunda transfer olan Uruguaylı kalecimiz on üç sezonda toplam elli altı derbide görev aldı. Deneyimli file bekçimiz Beşiktaş ve Fenerbahçe derbilerinde yirmi beş galibiyet, on altı beraberlik ve on beş mağlubiyet gördü. Söz konusu karşılaşmalarda rakiplerin elli bir golüne engel olamayan Nando, yirmi dört derbide gol yememeyi başardı. Muslera daha önce yirmi beşi Süper Lig, biri Türkiye Kupası, dördü de Türkiye Futbol Federasyonu Süper Kupa maçı olmak üzere Fenerbahçe'ye karşı oynadığı otuz karşılaşmada on iki galibiyet, on beraberlik ve sekiz mağlubiyet yaşadı. Sarı lacivertli takımla yapılan otuz müsabakada kalesinde yirmi dört gol gören Muslera, on dört karşılaşmadaysa kalesini gole kapattı. Fernando Muslera iki Nisan'da Rams Park'ta oynanan Atakaş Hatayspor müsabakasıyla Galatasaray'ımızda beş yüzüncü resmi maçına çıkmıştı.
Ligde rakip ağlara seksen dokuz gol gönderen Galatasaray'ımız en çok golü şu ana kadar karşılaşmaların son on beş dakikalık bölümünde attı.
Trendyol Süper Lig'de otuz altı maçta seksen dokuz kez ağları havalandırmayı başaran lider Galatasaray'ımız en çok golü karşılaşmaların son on beş dakikalık bölümünde kaydetti. yetmiş altı ile doksanıncı dakikalar arasında yirmi iki kez gol sevinci yaşayan Aslan, on altı ile otuzuncu dakikalar arasındaysa dokuz gole imza attı. Sezonun ilk yarısında son on beş dakikalık periyotta yedi gol bulan sarı kırmızılı ekibimiz, ikinci yarıdaysa bu bölümde on beş kez fileleri havalandırdı. Galatasaray'ımız karşılaşmaların otuz bir ile kırk beşinci dakikalarını kapsayan bölümde on dokuz kez gol sevinci yaşadı.
Aslan bir ile on beşinci dakikalar arasında on iki, kırk altı ile altmışıncı dakikalar arasında on, altmış bir ile yetmiş beşinci dakikalar arasındaki bölümde ise on yedi gol atmayı başardı. otuz altı maçta kalesinde yirmi dört gol görerek ligin en az gol yiyen ekibi olan Galatasaray'ımız maçların ilk on beş dakikalık bölümlerinde ise rakip oyunculara yalnızca bir kez gol izni verdi. Sarı Kırmızılı ekibimiz on ikinci haftada Atakaş Hatayspor deplasmanında on dördüncü dakikada bir sıfır geriye düşerken karşılaşmayı da iki bir mağlup tamamlamıştı. Okan Buruk'un öğrencileri maçların ilk on beş dakikalık bölümünde gol yediği tek maçtan puansız ayrılırken bu sezonki tek yenilgisini de bu maçta yaşadı. Maçların kırk altı ile altmışıncı dakikalarını kapsayan on beş dakikalık periyotta kalesinde sekiz gol gören takımımız bu gollerin beşini ligin ilk devresinde, üçünü ise ikinci devredeki maçlarda kalesinde gördü. otuz altı maçta doksan iki gol atan rakibimiz Fenerbahçe'de en çok gol attığı bölümü yirmi bir kezle karşılaşmaların son on beş dakikalık zaman diliminde elde etti. Sarı lacivertli ekip on altı ile otuzuncu dakikalar arası ise dokuz gol atabildi. Fenerbahçe deplasman maçlarında ilk bölümde kalesini kapatıyor. Sarı lacivertlilerin kalesinde en çok gol gördüğü dakikalarsa ikinci yarıların ilk bölümü oldu. Fenerbahçe ligde yediği otuz bir golün yedisini karşılaşmaların kırk altı ile altmışıncı dakikaları arasında kalesinde gördü. Ligde çıktığı otuz altı maçın otuz dördünde gol atmayı başaran Galatasaray'ımız ligin ilk haftasında Kayseri deplasmanından golsüz beraberlikle dönerken ligin ilk yarısında deplasmandaki Fenerbahçe derbisinden de sıfır sıfırlık beraberlikle ayrıldı. Okan Buruk'un öğrencileri bu iki maç dışında çıktığı otuz dört maçta da fileleri havalandırmayı başardı. Fenerbahçe ise otuz altı lig maçının otuz üçünde gol sevinci yaşadı.
Sevgili izleyenler, derbide gözler kuşkusuz ki gol krallığının zirvesinde olan Icardi'de olacak.
Trendyol Süper Lig'in geride kalan bölümünde doksan dokuz puan toplayan ve zirvede yer alan Galatasaray'ımız altı puan gerisindeki Fenerbahçe ile sahasında karşı karşıya gelecek. Ligin en skorer ismi olan futbolcumuz Mauro Icardi yirmi üç golle krallık yarışında zirvede yer alıyor. Takımımızda ikinci sezonunu geçiren Icardi, bu sezon oynadığı otuz iki karşılaşmada yirmi üç kez ağları havalandırırken sekiz kez de arkadaşlarını golle buluşturdu. Ligin son bölümünde performansını üst seviyeye çıkaran Icardi, son sekiz haftada rakip ağları dokuz kez havalandırdı.
Çaykur Rizespor, Kasımpaşa, Atakaş Hatayspor, Corendon Alanyaspor, Siltaş Yapı Pendikspor, Yukatel Adana Demirspor ve E M S Yapı Sivasspor maçlarını boş geçmeyen Arjantinli futbolcumuz son oynanan VavaCars Fatih Karagümrük karşılaşmasında gol atamadı. otuz bir yaşındaki santraforumuz bu sezon Galatasaray formasıyla ligde toplamda otuz bir gole etki etti. Mauro Icardi yedi Nisan'da Şanlıurfa'da oynanan ancak Fenerbahçe'nin ikinci dakikada maçtan çekildiği T F F Süper Kupa müsabakasında da derbi tarihine geçti. Mücadelenin ellinci saniyesinde Fenerbahçe filelerini havalandıran Arjantinli futbolcumuz, ezeli rekabetteki en erken golü atan oyuncu olmayı başardı. Mauro Icardi, Fenerbahçe'ye karşı oynadığı dört müsabakada üç gol kaydetti. Süper Lig'de attığı seksen dokuz golle en skorer ikinci takım olan Galatasaray'ımızda Mauro Icardi'nin ardından en fazla golü Kerem Aktürkoğlu, Dries Mertens ve Wilfried Zaha attı. Kerem Aktürkoğlu ligin geride kalan bölümünde on iki kez gol atma başarısı gösterirken Mertens ve Zaha da dokuzar golle sarı kırmızılı ekibimizin skorer isimleri oldu. Ligin ilk yarısında gol sevinci yaşayamayan Barış Alper Yılmaz, ikinci yarıda forma giydiği maçlarda altı kez fileleri havalandırırken Hakim Ziyech de forma giydiği on yedi lig maçında altı gol kaydetti. Faslı futbolcumuz bu gollerin dördünü son beş maçta atmayı başardı.
on altı dakika beklediğimiz on altıncı şampiyonluğumuzun mimarı Eric Gerets'in bugün doğum günü, kulübümüzün yapmış olduğu paylaşım geliyor ekranlarınıza.
Hello, mister. How are you? Grande Eric Gerets. Thank you for everything you have done for me. Happy birthday, Grande. Ciao.
Hello coach, this is me Aykut. I wish you all the best for your seventieth birthday. We will never forget the sixty minutes how we were both standing on the stands watching the game on T V and waiting to become champion. You have been always a legend in this club. Keep smiling.
Hey Mister Hello, me Hasan Şaş. Crazy man but positive man. Doğum günün kutlu olsun. Öncelikle sağlığına, kavuşmana dua ediyorum. Ee, doğum gününde bütün arkadaşlar sürpriz yapmak istedik. Çok güzel e, günler geçirdik. Güzel şampiyonluk yaşadık. Ee, seni seviyorum. Her zaman inşallah iyi olursun. Doğum günün kutlu olsun.
Happy birthday. Wish you all the best. Tanti auguri. Buon compleanno dal tuo ex giocatore Stjepan Tomas. Ciao, mister.
Hello coach, how are you? I'm very happy to celebrate your seventy years old birthday. Happy birthday to you. And uh, we had a very nice time together in Galatasaray. It was amazing. Nobody forgets you. Nobody forget our champion in that year. It was amazing. Thank you very much for everything. Happy birthday to you. I wish you all the best again. See you.
I want to congratulate my coach Eric Gerets on his seventieth birthday. I wish him a lot of health and happiness. I want to tell him that I spent two beautiful years with him in Galatasaray. And to this day I watch the YouTube video where we watch sixteen long minutes together in front of T V at the stadium. One more time, happy birthday, all the best.
Hello Mister Gerets, happy birthday.
Hallo Trainer, Gerets, lange nicht mehr gesehen. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Happy Birthday to you, Gerets. Miss you. Alles Gute.
Hallo Erik, Volkan Arslan hier. Ich wünsche dir zu deinem siebzigsten Geburtstag alles, alles Gute und lass dich heute von deinen Freunden und deiner Familie schön feiern und genieß den Tag schön. Schöne Grüße aus Istanbul.
Happy birthday, my dear big coach. How are you? I hope you are very fine. Uh, we spent very good times with you in Florya. You know, I'm in Florya with Okan Hoca. I remember sixteen, seventeen minutes how we waited in Ali Sami Yen. It was a great day with you. Happy birthday again.
Hello Eric, now I am talking from your place, your room, and you were here. You were a great coach and great person. We are very happy to work with you and I wish you all the best for you and happy birthday. We are waiting uh, for you to, to watch our games and uh, we love you.
A Milli Kadın Futbol takımımızın Azerbaycan'la oynayacağı maçların kadrosunda Galatasaray Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımızdan dört oyuncumuz da yer alacak. Galatasaray Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımızın resmi hesabından yapılan tebrik paylaşımını sizlerle paylaşalım. Kadın A Milli takımımızın Azerbaycan'la oynayacağı maçların aday kadrosuna seçilen Gamze Nur Yaman, Eda Karataş, Ebru Topçu ve Arzu Karabulut'u tebrik eder, oyuncularımıza başarılar dileriz. Galatasaray Ekmas Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi Playoff çeyrek finalleri ikinci maçında Pınar Karşıyaka'yla karşı karşıya geldi. Galatasaray Ekmas Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi Playoff çeyrek finalindeki ikinci maçında Pınar Karşıyaka'yı konuk etti. Sinan Erdem Spor Salonu'nda oynanan mücadeleyi rakip takım doksan seksen yedi kazandı ve seride durum bir bire geldi. D-Bost, İsmet Akpınar, Göksel'in Köksal, Akwasi Yeboah ve David McCormack beşi ile başladığımız mücadelede oyuncularımız çift taneli sayı üretti. D-Bost on dört sayı, yedi rebound ve yedi asistle öne çıktı. Buğrahan Tuncer on altı sayı, dört rebound ve altı asistlik katkı verdi. McCormack on dört sayı, altı rebound, Prepelic on dört sayı, dört rebound, Göksel'in Köksal on üç sayı, Yeboah ise on sayı üretti. Takımımız ilk çeyreği yirmi iki yirmi beş geride tamamladı. Buğra'nın üst üste iki üçlüyle ikinci çeyreğe hızlı başlayan takımımız devre arasına kırk dokuz kırk iki önde gitti. Üçüncü çeyreğe iyi başlamamıza rağmen başa baş bir noktaya gelen mücadelede final periyoduna altmış dört altmış iki önde girdik. Son çeyrekte yakaladığı ritmi sürdüren rakibimiz maçı doksan seksen yedi kazandı. Serinin üçüncü ve karar maçı on dokuz Mayıs Pazar günü rakip sahada oynanacak. Kulübümüzün olağan seçim genel kurulunda başkan adayı olan Süheyl Batum, Kalamış tesislerimizde kulüp üyelerimizle bir araya geldi. yirmi beş Mayıs'ta yapılacak olağan seçim genel kurulunda yarışacak başkan adaylarından Süheyl Batum, kulüp üyelerimiz ve davetlilerle kahvaltıda bir araya geldi. Kulübümüzün Kalamış'taki tesislerinde gerçekleştirilen organizasyonda Süheyl Batum'un yanı sıra yönetim listesinde bulunan kişiler de yer aldı.
Sevgili arkadaşlar, biz çıktığımızda şöyle diyenler oldu. Neden on üçüncü olduğumuzda çıkmadınız? Bu bizim amacımızın ne kadar doğru olduğunu gösterir. on üçüncü olduğunuzda çıkmak, siz yapamadınız biz yapalım demek içindir ve daha kolaydır. Ama iki yıldır inşallah bu yılda şampiyon olan bir takımın yönetimine karşı çıkmak kolay değildir.
Ve biz bunu bilerek yola çıkma kararını aldık. Bizim kurucu başkanımız Ali Sami Yen aleyhinde küfürlü ve bir terör örgütüyle bağlantılı tezahürat yapılıyor. Öyle bir kişi falan da değil. Ya bir maça gidiyorsunuz, bir gözlemci Galatasaray aleyhinde tezahürat yapılıyor, gözlemci e, iştirak ediyor. Galatasaray şu anda dünyada, Avrupa'da en çok tanınan, en çok bağlantıları olan kulüptür. Ve kesinlikle bu camia T F F'nin de statüsünün, kanununun değişmesi için mutlaka ve mutlaka gereğini yapacaktır. Gerekirse bunu U E F A'ya, FIFA'ya kadar götürecektir. Böyle bir hukuksuzluk olmaz. Çünkü görüyoruz ki hukukun olmadığı yerde, yani Galatasaray'ın olmadığı yerde işler ya paraya kalır, ya mafyaya kalır ya da siyasete kalır. Biz futbolu, sporumuzu ve Galatasaray'ın geleceğini bu üçlüye bırakmayacağız. Bırakmamaya kararlıyız. Onun için ortaya çıktık.
Süheyl Batum konuşmasının ardından yönetim listesinde bulunan kişileri davetlilere tanıttı. on dokuz sıfır beş ana haber bültenimizde gelişmelerle karşınızda olduk sevgili izleyenler. Herkese mutlu bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.